Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Altımıza F10'ları çektik. Otoparka gidip şöyle bir yanlayacağız. Ondan sonra da dağ yoluna gideceğiz dostlar F10'larla. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi dağ yolunda güzel bir video yapacağız dediğim gibi. Arabaları şöyle bir ufaktan göstereyim size. Arda, senin renk böyle bir tam bir F30 şeyi veriyor. Ama F10'a o kadar yakışmıyor sanki.
Vay be.
Neyse.
Siyah adamdır.
<laughs> Aynen. Evet. Caner abi. En başa geçmişsin. Bir çıkışını yap. Seni bir izleyelim. Vay vay. Yaka yaka gidiyor adam. Arkadan DFGT hüngür hüngür ağlıyor.
Murda abim. <laughs>
<laughs> Şimdi kim çıkıyor?
Murda murda murda.
Ben çıkayım.
Gel bakalım Murat.
Sahiplenmeye çalıştığınız dünyanın kölesi olmuşsunuz. Bırak o.
<laughs> Vay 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 vay. Adam fena çıktı bu arada. Harbi diyorum, çok iyi çıktın. Gel baba. Arda sen de gel.
Eyvallah Kiro.
Sakin sakin. Şaka.
<laughs> Evet, sahne bizim şimdi. Sahne bizim. Biz de çıkışımızı yapalım. Makine çok iyi. Erhan'ın F10 zaten. Arabayı biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çok kaliteli. Linki olacak yine. Vay vay, bizi bekliyorlar da. Adamla adam ya. Adamlar bekliyor burada. Hadi dönek.
Adamlar diyor ben bekliyorum onları.
Harbiden ben diğerleri de bekliyor zaten. Diğerleri gitmiş.
Sattı oğlum onlar.
Evet.
Araba çok iyi hocam. Sesi iyidir diye düşünüyorum. Caner'in gelişe bak aynadan. Vay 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 vay. Otopark hemen şurada dostlar. Şimdi oraya bir gireceğiz, bir yanlayacağız. Kanka otoparkta en önden ben yanlayayım da orada bir sıkıntı var ya, böyle bir şey gibi oluyor. Tam gözükmüyor yani. Ondan Allah oğlum o ne lan? <laughs> Oğlum araba öyle bir sekti ki orada. Hala sekiyor. Evet. Arabayı biz dip bastık dostlar, biraz sıkıntı oldu o yüzden. Çok iyi ya. Kafa seke seke girişimizi yapıyoruz. Şuradan verelim. Beni bir salın kanka şuradan. Katlı otoparka bir çıkış yapacağız dostlar. Burada katlı otopark var. Biliyorsunuzdur zaten. Siz de arkamdan gelin babalar. Dörtlüleri de yakın. Şurayı bir tırmanalım. Haydi bakalım. Araba dostlar zaten şey.
Geç geç abi geç. Ben çıkmayacağım hiç.
Sen çıkmayacak mısın? <laughs>
Bizim şanzımanlar sıkıntılı ya.
Ha. <laughs>
<laughs>
Arabanın dostlar da zaten çok iyi. Erhan yapmış yine bu sporu. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan kolayca çıkabiliyorsunuz. Böyle hatta bir tık yakınlaşalım şöyle duvara. Vay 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 vay. Makine felaket bir şey. F10'u özlemişim ya. İnsan bayağı F10 kullanmayalı oldu. Hep F30'u sürüyorum ben genelde Erhan'ın.
F10 büyüktür oldu ya.
Ah, çıkışımızı yaptık. Burada bir polka yapar mıyız Murat abim?
Benim şansıma sıkıntılı hocam, ben aşağıdayım.
Sen çıkamadın mı lan?
<laughs>
Biri çıkmış, Arda çıkmış da Arda niye yukarıda gözüküyor lan?
Orası sıkıntılı ya.
Hep sıkıntılı.
Dur bakayım. Şu an düzeldi ama şu an düzeldi, bekle bekle. Buraya gel.
Tekrar gider o.
Tam ortada düzeliyor bak. Tam ortada yaparsak olacak bence. Ben dönmeye başlıyorum. Sen de bir dene bakayım. Ben şu an senden normal miyim?
Normal.
Tamam, sen de tam burada dönmeyi dene. Burada normal galiba.
Aa gitti gitti. Gidiyor kanka yaklaşınca.
Ayda. Neyse tamam, çıkış.
O yüzden ineceğiz.
İnelim o zaman.
Aşağı gel dönelim.
O zaman ben önden geçeyim. Dur başlamadan. Kötü gözükmesin. Heh. Lütfen buradaki otopark inanılmaz iyi. Allah, lastikler bitmiş yalnız bizim, fark ettin mi Arda onu? Yukarı full yan.
Bir tık bir tık.
Bir tık yani yan yan çıktık ya yukarıya kadar. Aa, şu an sen güzel gözüküyorsun mesela. Şu an geldi bak bir tık. Güzel güzel. Ben o zaman bir tık seni izleyeyim aşağı doğru inerken. Şu an güzel gözüküyor çünkü senin araba. Heh. Vay vay vay, Arda da güzel verdi ha.
Maşallah benim araba.
Şu an bir tık gidiyor yine ama arabası. Biz de verelim ya, yalnız bırakmayalım. Vallahi güzel geldik baba. Şimdi daha yoluna doğru gidelim. Gelin babalar, vay vay, adamlar bizi bekliyor burada. O zaman burada bir polka yapalım. İkili. 2-2 polka yapalım. Gelin baba. Benle kim yapıyor?
Gel Cihan abi gel sen ne yapalım.
Gel o zaman Murat. Bizim Murat'la renkler var ya.
Hocam. Sen bana katıl.
O kadar güzel ki yani anlatamam. Hani F10'um olsa bu renk isterdim, öyle söyleyeyim.
Vallahi ya. Erkek adam rengi.
Aynen öyle baba.
Dur.
Ey maşallah be.
Evet Caner abi. Evet.
Güzel yaptık ha.
Sardı.
Çıkıyorum. Sen de çık.
Devam.
Gelin baba siz de. Şimdi daha yoluna geçeceğiz. Map çok iyi. Lakanyos'ta bayağıdır oynamıyordum. Geçen Ardalar oynuyormuş burada. İşte ben de bir Discord'a gireyim dedim. Lakanyos'ta oynuyorlar. İndirdik geri, çok sardı. Murat'ın şu gerçekçi gitmesine rahatsız oluyorum ya. Arabayı böyle koruyarak gidiyor yani.
Çok iyi ya.
Hissederek gidiyor. Yavaş yavaş. <laughs> Arkadakiler. Evet, sinyalini verdi. Biz de hemen arkasından verelim. Vallahi oğlum harbi çok özlemişim lan F10'u. Çok güzel makine. Ya böyle müzikli
Geçmiş olsun Caner abi lastikler etmiş. Vallahi bitirdik ya.
bir video yapabilsek var ya şurada, o kadar güzel olacak ki.
Aman aman usta. Sen bir dağdan aşağı gidiyorsun harbiden.
Az daha gidiyorduk.
Ve Murat'ın tampona doğru yan yan.
Kaç kaç kaç.
Yalnız kafa nasıl sekiyor var ya dip basıkta. Sekmekten yanlayamıyorum.
İnşallah direksiyon sesi fazla gelmiyordur.
Biz bir tık gelmeye başladı senin.
<laughs> Yanlamaya geçince.
<laughs> Direksiyon bir hüngür hüngür ağlıyor.
Geç geç.
Yok yok. Neyse. Geç bakalım. Ver Arda. Herkes aynı anda verince çok güzel görüntü oluyor. Şuraya girince çıkış var mı?
Var.
O iyi ki girmişim lan, çok güzel oldu. Bir de seke seke geliyorum. Üf. Oğlum F10 çetesi dağlarda. Yanla lan. Heh. Arabayı bir ilk koparana kadar bir ufak bir mücadele çekiyorsun. Sonra devam. Buralar uzun dostlar bir tık. Arda ile fena gidiyoruz şu an. Devam Arda. Uf, yalnız benim arabanın içi de çok iyiymiş ha. Kafe.
Çeviremedim direksiyonu yere. Ya
Buraya 4'te girmek lazımmış. İleriki virajda 4'te girin. Yapma Arda.
Evet, 4'te gidiyorum araba. Usta araba yetmedi.
Ha, fark ettim. Belli bir yerden sonra şey yapıyor. Evet dostlar. <laughs> Videoyu burada bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.